Kent Bahçesi takipçilerimiz, sizlere çok gelen sorulardan bir tanesini yanıtlayacağım şimdi. Burada işte yapraklar neden kıvırcık oluyor, neden zarar görüyor diye birçok kişi yorum attı. Bunu hemen gösteriyorum şimdi sizlere. Bakın bu elma ağacı, meyvelerini gösterelim. Bakın. Evet. Elma ağacı. Elma ağacında yaprak kıvırcıklığını hemen göstereyim. Zaten erikte de şeftalide de bu durumu zaten görüyorsunuz. Bu bir örnek olması açısından sizlere şu anda elmadaki halini gösteriyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir yaprakların kıvır kıvır olmasını şeklinde, kıvır kıvır olması şeklinde bir zarar vermiş. Bunları şimdi ben birkaç tanesini koparacağım ve bunları size göstereceğim. Bunun sebebi neymiş acaba? Ve hangi uygulamayla bunun üstesinden gelebiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Bunları sizlere anlatacağım. Birkaç tane yaprak koparalım. Bakın ne kadar güzel elma ağacı meyvelerini dökmeye başlamış bile. Gördüğünüz gibi bakın yapraklar kıvır kıvır. Şimdi bunu yakından göstereceğim sizlere. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Yaprakları topladım. Bu şekilde. Şimdi bunu bir gösterelim. Bakın. Evet. Şimdi yaprakları topladık. Şimdi içine bakacağım neler var diye. Oo, burada biraz gördüğünüz gibi içerisindeki bitler bu şekilde. Yumurta bile bırakmışlar. Bakın yumurta var burada.
Şöyle zoomlayabilirsem. Evet, netledi şu anda. Bakın zararlar artık çoğalma eğilimine geçmişler. Bu şekilde bir üreme yapıyorlar. Çoğalıyorlar. Şu an tam zamanı. Şöyle yakından gösteriyorum şimdi. Oo, bu ne kadar çok bunda. Nazım aç aç Nazım abi. Şimdi bakın içini açıyoruz. Şimdi bunu yakından göstereyim sizlere. Çok fazla bit var içerisinde. Herkes yaprakların içerisinde ne var diye soruyordu. Bakın. <laughs> Çok güzel bir manzara yakaladım. Gördüğünüz gibi. Şunlara bakın. Bunu televizyonda dev ekranda izleyeceğiz. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Aslında küçükler bunlar. Şu anda 4x zoomladım böcekleri. Yaprak kıvırcıkların ana nedeni bu işte. Şu anda görüyorsunuz ekranlarınızda. Çok güzel bir manzara. Çoğalma eğilimindeler. Gördüğünüz gibi kimisi iri, kimisi küçük, kırmızı. Artık renkleri de değişmiş. Boy boy bütün popülasyon burada. Gördüğünüz gibi Ekolojik Kent Bahçesi farkıyla şu an ekranlarınızda sizlerle paylaşıyoruz. Yaprak kıvırcıklığının nedeni burada arkadaşlar. Birçok kişinin baş edemediği, hatta bu böcekler yüzünden artık meyve hasadı yapamıyorlar. Ağaçlar zarar gördüğü için meyvelerini büyütemiyorlar. Yapraklar içerisinde bu şekilde öbeklenmiş halde duruyorlar gördüğünüz gibi. Buradan birkaç resim alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, resimlemeden sonra size bunun çözümünü anlatacağım. Ne yapmanız gerekiyor? Bu böceklerden nasıl kurtulabilirsiniz? Evet. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi güzel bir çekim oldu. Yapraklar bu şekilde. Bu yaprağı çektik. Aslında küçükler ama ekranda büyüttüm sizin için. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaprak kıvırcıklığının nedeni bu böcekler. Şimdi bundan nasıl kurtulacağız? Bu böceklere biz gülleci bulamacı uygulaması yapacağız. İlerleyen zamanlarda yine sonucu paylaşırız. Elmadaki uygulamayı sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bakın. Birçok kişi bunun kıvamını soruyordu. Rengi kıpkırmızı oluyor. Bu şekilde bir hal alıyor. Gördüğünüz gibi.
Bakın. Şimdi bunu direkt su kabının içerisine döküyoruz. Bu 50, ölçü kabı 50 milimlik. Bir tane daha dökeceğiz içerisine. Bakın hemen rengini almaya başladı. Daha önce görmeyenler için gösterelim. Turuncu bir renk aldı. Portakal suyu kıvamını alıyor. Birazdan göreceksiniz. Evet, ikinci 50 mililitreyi içerisine döküyoruz. Evet, 10 litre su içerisine 100 milim gülleci bulamacı solüsyonumuzu ekledik. Bakın portakal suyu rengini aldı şu anda. Bunu birazdan sırt pompasına koyacağız ve ağaçlara nasıl uygulandığını göstereceğim. Ağaçlar üzerindeki meyveleri size göstereceğim. Birçok kişi diyor ki işte çiçek varken atabilir miyiz diye. Bunu şimdi nasıl yapıldığını sizlere göstereceğiz. Bakın rengi değişiyor iyice. Şimdi gülleci bulamacını ekliyoruz. Üzerinize sıçramasın, dikkat edin. Çünkü leke bırakıyor. Bu geri dönüşü yok. Çok bir kötü kokusu var. Böcekler bundan kaçıyor zaten. Evet, şimdi sırt pompasına gülleci bulamacını ekledik. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Evet değerli izleyenler, şimdi elma ağacındaki uygulamayı göstereceğiz. Önce size meyvelerini göstereyim. Daha önce bunu Instagram hesabımda paylaşmıştım. Gördüğünüz gibi meyve saplarını oluşturmuş, çiçekler dökülmüş. Şu anda dediğim gibi mercimek nohut büyüklüğünde iken uygulamayı yapacağız. Bakın ne kadar güzel elmalar oluşmuş. Bunlar zarar gelmesin diye, biliyorsunuz ki elmada, armutta kara leke hastalığına ve kevze, yapışkan bitler, pamuklu bitler üzerinde etkili olduğunu birçok kaynakta okuduk. Şimdi sizlere elma üzerindeki uygulamasını göstereceğiz. Uygulamadan önce sizlere şimdi elmaları gösterdim. Bakın ne kadar güzeller gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi elmalarını oluşturmuş. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi elma ağacının üzerine gülleci bulamacı solüsyonunu püskürtüyoruz. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda bunun sonuçlarını da paylaşacağız sizlerle. %1'lik bir uygulama yaptık. Ekolojik Kent Bahçesi'nde sebzelerle %1'lik uygulamayı göstermiştik YouTube kanalımızda. Şimdi meyve ağaçlarında çok fazla soru geldiği için zaten bu gülleci bulamacının yoğun olarak kullanıldığı yerler meyve ağaçları. Bu uygulamayı sizlerle paylaşıyoruz şu anda.
Bu çekim sırasında yan taraftan epey bir ses geliyordu. Bunu da sizlere göstermek istedim. Yan taraftaki sesin kaynağı. <laughs>